P V C borulardan e, Pinterest vasıtası ile neler yapıldığını gördüm. E, ondan sonra ben de başladım. E, abajur, avize, e, o gibi şeyler yaptım. Yazın inşaatçı arkadaşların inşaatlarında oyma işlerini yaptım. E, kışın da kendi balkonumda gördüğünüz gibi bu işleri yapıyorum. E, bir tek P V C boruyla kalmadım. Taşlardan yaptım, fıstık kabuklarından, ceviz kabuklarından, e, salyangoz kabuklarından, e, gördüğünüz gibi e, e, su kabaklarından e, şey yaptım. Malzemeler, e, bir şeyler üretmeye çalıştım. E, benim niyetim e, kendim için değil. E, memleketimde bir iki tane eğer genç kardeşlerimi aşılayabilirsem ne mutlu bana. İnşaatçı arkadaşlarım da çevremde bildiği için bana her türlü atıl malzemeyi getiriyorlar. E, o günkü e, alet rüyemle e, ne yapmam gerektiğini kendi kafamda tasarlıyorum. Ondan sonra icraatıma geçiyorum. E, çoğu arkadaşlarım da beğendi, çevrem beğendi. Destek oldular bana. Sağ olsun eşim balkonda çalışmama <laughs> izin veriyor. Benden beraber temizliğini yapıyor, yardım ediyor bana eşim. Bu işi ben e, çevre kirliliğini e, bertaraf etmek için elimden gelen atıl malzemelerin hepsini topladım. Ne geçiyorsa elime onları e, geri dönüşüme sağladım. Geri dönüşümünü sağladım. E, başarılı olduğumsa ne mutlu bana. E, inşallah benim gibi arkadaşlar da e, Elazığ'da bu işi yapar. Bir sanat sokağı, e, ne bileyim bir e, atölye kurabilirsek ne mutlu bizlere. İnşaatlardan topladığım şu atıl e, boruları e, geri dönüşme e, kazandırmak amacıyla e, abajur, avize şeklinde dönüştürüyorum. İçine lamba gördüğünüz gibi e, dö- döşemişim. Onları internet vasıtasıyla satmaya çalışıyorum. Bunlar e- emek emek ister. E, bir plastik P V C boruyu yapıp bitirmek en az üç günümü alıyor. Üç günde anca e, yapabiliyorum. Yani onu avize ve abajur, aplik. Çok mutluyum. Yemek yemek e, ikinci planda kalıyor benim için. Yemek yemek, çay içmek, bunları çok seven bir insanım. Ama bunlara başladığım zaman belki e, malzemeleri işlerken gördünüz, kendimden geçiyorum yani. Ve bu arada ben e, üç defa e, kalbim durmuş, e, hafıza kaybı yaşamışım, felç olmuşum. E, bunlara başladıktan sonra çok şükür hayata döndüm. Hayatımdan çok mutluyum. Herkese de tavsiye ederim yani.